Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Big Paintball oynayacağız. Arkadaşlar ben bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü Arabik diye bir hacker var. Şu killine bakın. Daha oyun yeni başlamış. 23 kili var. 2 dakika oldu oyun başlayalı. 23 kili var arkadaşlar. Siz bunu önceden mi görün?
Yani
Önceden tıkır tıkır kill alıyordu arkadaşlar. Bunlar yok oluyordu.
evet, bir dakikada
Bak şu Arabik 123 QA var ya arkadaşlar. 2 dakikada bu kadar kill alması normalde imkansız yani. Big Games yapımcıları size sesleniyorum.
arkadaşlar yani bu speedruncı olması imkansız hani.
Bu adam hacker. Arabic 123 QAA hacker. Bunu çekmek için yayınladım bu videoyu. Adamlar kafalarına vuracak şimdi. Arabik tam videonun içine geldin. Geçmiş olsun kardeşim. Arkadaşlar size de görüşürüz.